Çok mutluyum. Benim için çok anlamlı bir gündü. Milli takım forması altında attığım ilk goldü. Benim için unutulmayacak bir gündü. Umarım ülkeme bu milli takım formasını en iyi şekilde hizmet ederim. Aldığım süre boyunca elimde gelen iyisini yapmaya çalışacağım. Aslında maç maç gitmemiz gerekiyor. Oynayacağımız ilk maça odaklanmamız gerekiyor. Böyle devam edersek inşallah Avrupa Şampiyonası'na katılacağımızı düşünüyorum.
Sana gol atacağını biri söyledi mi maçtan önce?
Evet, doktorumuz söyledi. Ufuk abi.
Maçtan sonra, şey, gol attıktan sonra.
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gol de attı.
Allah razı olsun. Ne söylemek istiyorum? Ee, şunu söylemek isterim. Ee, ben değil, bizim takım için çok önemli, bizim ülkemiz için çok önemli bir maçtı. Ee, o sebepten dolayı üç puan aldığımız için çok mutluyuz.
Golünü kime armağan ediyorsun?
Golümü eşime, eşim yedi aylık hamile. Ee, zaten diyor Deniz iki ay kaldı doğ- doğurmama. Yani bir zahmet <laughs> artık bir gol attı yani. Ben o, o fotoğraf çok bekliyordu. Sa- Hani sağ olsun her konuda bana destek çıkıyor. Allah ondan da razı olsun. Ee, aynı zamanda da üç puanı aldık ve oyun ortaya koyduğumuz oyun da çok önemliydi. Yani hepsi beraber çok güzel bir akşam oldu bizim için ve aynı zamanda İzlanda da yenildi. Çok önemli yani. Çok mutluyuz.
Andorra maçında olmayıp da bu maçta olan Emre, bu maçta daha istekli bir milli takım vardı. Daha daha farklı bir oyun vardı yani.
Yo, Andorra maçında da iyiydik. Ee, e, mesela <clears throat> ilk Cenk ilk beş on dakikada Cenk'in bir ortaya kestiği top var. O gol olsa belki maç beş altı sıfıra gidecek. Ee, aynı zamanda çok pozisyon e, ürettik. Bazen olmayınca olmuyor, olmuyor gibi bir düşünce aklımıza geldi. Ama çok şükür her zaman inandık. Ee, golü de bulduk. Yendik. İki maç altı puan yaptık. Ee, on beş puana yükseldik. Bizim en için önemlisi olan e, on beş puandan ziyade ortaya koyduğumuz oyun. İşte e, onun sırrı da bence e, oyun oyuncu grubu olarak aile ortamı olması, Şenol Hoca'nın beraber e, her zaman vardı da Şenol Hoca'nın gelmesi, Türk futbolunu bilmesi, böyle bir sıcak ortamda e, bir tek başarılı olmay- olabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Averajı şu an lider, neler söylemek istersin?
Ya gerçekten çok mutluyuz çünkü bu yeni jenerasyon olarak hem e, çok iyi anlaşıyoruz birbirimizle hem çok iyi arkadaşlıklarımız var. Buradan direkt şampiyonaya gitmek istiyoruz inşallah. Elimizden geleni yapıyoruz. Ülkemizin de yüzü kara çıkmadan inşallah e, hem e, turnuvaya gideceğiz, orada da başarılı olacağız.
Andorra maçında son dakika atılan golden sonra dört sıfırlık skor galiba sizi rahatlattı mental olarak.
Hı hı. Evet evet rahatlattı. Biraz daha Moldova daha çok açık oynayan bir takım. Andorra gibi çok defansif oynayan bir takım değil. Bizim için de daha iyi oldu açık oyun zaten. Hani ilk maçta da takım çok iyi oynamıştı. Bu maçta da gayet iyiydi. İnşallah üstüne koyarak gideceğiz.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler. İyi akşamlar abi.